Bazı insanlar hayatın darbelerini öyle sahiplenir ki o yaralar artık bir kimliğe dönüşür. Ben böyleyim çünkü zamanında bana bunlar yapıldı. Bu cümle mağdur zihniyetinin imzasıdır. Bir psikologtan duymanı istediğim bazı şeyler var. Mağdur zihniyetindeki kişiler bugünkü öfkesini, ilgisizliğini, sevgisizliğini hep geçmişteki yaralara bağlar. Haklıdır da ama haklı olmak hayatı iyileştirmez. Mağdur zihniyetinin en büyük tuzağı haklılığın içine saklanmak ve değişim için hiçbir şey yapmamaktır. Çünkü bu zihniyet suç bende değil derken farkında olmadan çözüm de bende değile inanır. Sürekli aynı hikayeleri anlatırlar. Hep aynı acılar, aynı haksızlıklar gündeme gelir. Konuşmalarında hep bana ne yapıldı vardır ama şimdi ben ne yapabilirim pek yoktur. Çözüme kapalıdır. Denedim olmuyor ya da nasıl olsa değişmiyor der. Çevresinden onay, şefkat ve haklılığının görülmesini bekler. Bu beklenti karşılanmazsa kırılır, küser ya da uzaklaşır. Eğer bu sensen, geçmişte sana yapılanları unutma ama hayatını da onlara teslim etme. Acının sana kattığını al, geri kalanını bırak. Her gün kendine şu soruyu sor: Ben bugün ne yapabilirim? Çünkü yarının bugünkü adımlarınla şekillenecek. Eğer bu sen değil de tanıdığın başka biri ise onun yaşadıklarını küçümseme. Ama bugünkü davranışlarının sorumluluğunu da hatırlat. Eski yaralarını anlatırken bugün bunu sürdüren davranışlarını da normalleştirmesine izin verme. Geçmişte yaşananlar senin suçun değildi. Ama bugün ne yaptığın tamamen senin sorumluluğunda.